Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars Tik Tok videolarıyla tekrardan karşınızdayız. Bu video 10 like gelirse bu serinin devamı gelecek. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abone olduktan sonra yanındaki bildirim butonunu da basarsanız arkadaşlar çok mutlu oluruz. Hadi videoya geçelim. Brock ultisini kullandı ve ardından hemen aksesuarını kullandı. Güzel bir kill. İki tane kar. Kalp şekli yaptı.
Buna da yasak. Buna da yasak. Bu da 19 yaş. 18, 17, 15.
<laughs> 20 yaş altında sokağa çıkma yasağı var ya arkadaşlar, onu <laughs> belirtmiş.
Evde kal. Hastasıyız dede. Lokman, ver oğlum müziği.
DJ Frank oldu. Ve Shelly diğer Shelly'yi korudu. Burada da aynı şekilde. Fakat koruduğu Shelly onu öldürdü. Çok üzücü bir durum. İki satır robotun geçti. 3 taneden geçti. 4'te takıldı.
Çizgi filmi kapatayım mı?
Laz'la YBJ.
Kapat lan, bana ne? Ben senin yaşındayken izlerdim aslanım.
Emzi onu uzaklaştırdı. Cin çekti. Şimdi o uzaklaştırdı. Güzel.
Koronavirüsüne de seni çok seviyorum desek gider mi?
Oradan bir Piper atladı. Ve diğer bütün Piper'lar atladı arkadaşlar. Hepsini uzaklaştırdı. Piper'ı seçti. Piper yanına geldi. Güzel.
Ve Türkler geliyor be ya. Ya sen rahat ol kardeşim. Ulan o kadar kıçımız terledi o Çin Seddi'ni yapana kadar. Geçemezler kolay kolay orayı.
Bu nedir lan? Neye yarar ki?
Efendim Çinliler yapmış işte. Aşılmaz bir savunma duvarıymış. Ne de olsa Çin malı oğlum. Kolaylıkla geçeriz. Efendim Mete Çin Seddi'ni aşmış. Vay be. Ulan helal olsun adama. Bırakalım bence kaleleri. Adam direkt gelsin alsın. Hak etti vallahi.
<laughs> Ve bütün El Primo'lar korktu, uzaklaştı. Arkadaşlar çok güzel. Hepsi tekrar canlandı. Bir tekrardan öldürdü. Çok güzel bir görüntü ortaya çıktı. Bir kişiyle arkadaş oldum. Onu korudum. Ama o beni sattı mı diyecek ve ikimiz finale kaldık. Evet, sattı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.